Akciğer geleneksel tıpta hem yöneten hem yönetilen organlar arasında yer alıyor. Şimdi akciğerin hem yöneten hem yönetilen dediğimizde ne anlama geliyor? Hem tek başına kendi fonksiyonunu yürütebilen, hem diğer taraftan da kalp, karaciğer ve beyinden destek alan organ olarak adlandırılıyor geleneksel tıpta. Şimdi bir de geleneksel Çin tıbbından baktığımız zaman da akciğer tek başına nedir? Yöneten organdır. Yani altınla ifade edilir maddesel karşılığı olarak Çin tıbbında bütün organları yaşam kaynağı olarak belirleniyor. Şimdi akciğer o kadar büyük önem arz ediyor ki bakın. Bütün yaşam fonksiyonlarınızın, yani bu ne olur? Bütün hastalıklarınızın diyelim. Yani bedende meydana gelen bütün hastalıklarınızın hani iyi veya kötüye gidişatında etken olan organlardan bir tanesi veya en önemlisi diyelim geleneksel Çin tıbbına göre. Şimdi eğer bir herhangi bir hastalıkta bu hastalığınız ne olursa olsun fark etmiyor. Yani kanla alakalı bir rahatsızlığınız olsun veya ciltle alakalı bir rahatsızlığınız olsun veya diyelim yani bu kanser olsun ister iyisi olsun fark etmiyor. Bunların hepsinde mutlaka akciğer kapasitesinin çok güçlü olması gerekiyor. Akciğerin kapasitesi yüksek değilse hastalığın tedavisinde de başarı oranınız o kadar yüksek olmuyor. Akciğeri geleneksel Çin tıbbında madde boyutu olarak şimdi geleneksel Çin tıbbında beş element var. Geleneksel tıpta ise dört element var. Geleneksel Çin tıbbı iki gruba böler. Yang ve Yin dengesi olarak bunların vücuttaki dengesinin bozulması sonucu hastalıklar diyor. Ama geleneksel tıp dört maddenin dengesinin bozulması sonucu. Tabii geleneksel tıp çok daha detaylıdır. Çok daha detaya iner. Geleneksel Çin tıbbında o detay yoktur. Daha basittir. Ama işlevsel olarak baktığımızda geleneksel tıp çok daha ağır hastalıklarda çok daha net sonuç verebiliyor. Geleneksel Çin tıbbında tabii başarılı olduğu, çok büyük başarılı olduğu alanlar var. Ama her ikisinin ortak noktası neresi dediğimizde akciğer fonksiyonunun eğer doğru kapasitede veya mizacının olma, ha, akciğerin mizacı nedir dediğimizde bütün beden içerisindeki organların mizacına baktığımızda biz ne diyoruz? Hepsine nemli sıcak diyoruz geneline. Ama organları kendi içerisinde karşılaştırmaya soktuğumuzda akciğerin mizacı nemli soğuk. Bakın ne zaman ki akciğer kapasitesinde bir sıkıntı, bir problem meydana geliyor, geldiğinde muhakkak onun mizacına yakın olan organlarda da sıkıntılar meydana geliyor. Mesela nedir? Kişide ne var? Konsantrasyon, konsantrasyon bozukluğu, öyle değil mi? Tabii farklı sebeplerden dolayı ortaya çıkabiliyor. Farklı sebeplerden ortaya çıkabiliyor konsantrasyon bozukluğu ama şey dediğimizde bakın, konsantrasyon bozukluğunun hiçbir temel sebebi oturtamadığımızda akciğerin mizacına baktığımızda nemli soğuk. Bakın nemli soğuk. Beynin mizacına baktığımızda da nemli soğuktur. Bakın akciğer kanser türevlerinde de mesela akciğerde başlayan bir kanser türevinin ilerleyen dönemde ilk atacağı, ilk metastazı yapacağı yer neresi oluyor? Beyin oluyor. Beyin oluyor arkadaşlar. Yani hangi organın mizacı kendisine en yakın olan mizaçtaki organla bağdaşabiliyor. Yani şöyle bir şey var geleneksel tıpta. Her bir organda kanser rahatsızlığı söz konusu ise O organdaki, o organın mizacına en yakın olan yere metastaz yapma ihtimali her zaman çok yüksektir. Şimdi geleneksel tıpta bir vücutta meydana gelen kanser türlerinin metastazının ilk nereye gerçekleşeceği öncesinden planlanabilir. Yani planlanabildiği için ne yapabiliyor? Önlem alınabiliyor. Şimdi bakın, mizaç olarak beyinle birbirine yakın olmasından dolayı akciğer kapasitesinde meydana gelecek bir düşme veya gücünde, tabi kuvvetinde meydana gelecek bir düşme ne yapıyor? İlk olarak bizim beynimize gidiyor. Yani beyinde bu sefer ne oluyor? Ee, akciğerin bir güç kaybı hem kuvveti nefsani dediğimiz bölgenin merkezi değil mi beyin? Beyindeki duygu değişimleriyle beraber beynin fonksiyonlarının yavaşlamasına sebep oluyor. Bu yüzden akciğer bizim için diğer organlar arasında çok büyük önem arz eden organlardan bir tanesi. Özellikle kış dönemindeyiz. Bu dönemde akciğerin mizacından dolayı nemli soğuk, öyle değil mi? Artık havalar kuru soğuk mizaca bürünmeye başladı. Şimdi soğukluğun yüksek olması akciğerinde soğukluğunu yükseltecektir. Akciğerin soğukluğunun yükselmesinin sonucunda da bizim bildiğimiz değil mi? Öksürükler. Sonu gelmeyen öksürük türevleri meydana gelmeye başlayacak.